Evet.
Burada maske taksan sanki sen e, abest olacaksın.
Maske takmak yasak arkadaşlar.
Tamam mı?
Taşucu sahilini şimdi
Ege
ziyaret edeceğiz.
Şimdi üniformalarımızla birlikte
Üniformalarımızla kot pantolon giyenler var, takım giyenler var.
giydik. Evet. Spor ayakkabısı giyen.
Saat kaç? Akşam yedi mi? O plaj denilen yer burası işte arkadaşlar.
Hatta yedi buçuk.
Hmm. Saat yedi buçuk.
Burada duş duş var mı?
Duş var mı diyen arkadaşlar görebilir. Şu an duş, duş yapan insanlar var.
Burnunu çeken adam.
Adam duş yapıyor.
Şimdi bize başka şeyler de gösterir.
Aa, cisimden bak bir tane daha var burada. Sol tarafta bak.
Gördüm. Bu gene biraz ona göre hafif ya.
Abi neresi hafif ya.
Gerçi otursa bir lira mı atıyorsun buna?
O bir lirayla mı çalışıyor?
Ya bozuk para attı baksana.
Bilmiyorum herhalde. Bir ya da iki.
Bir lirayla çalışıyor galiba.
Allah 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 Allah. Soğuk, soğuk su mu?
Evet.
Ayarlı ılık su mu?
Ama işin gıcık tarafı buz gibi su yani. Soğuk.
Abi şimdi bu pis sudan arınmak için ona katlanacaksın.
Hı.
Yani pis dediysek Marmara'daki müsilajlar gibi değil.
O öyle değil yani. Tuzlu su üzerindeki tuzlu suyu atmak.
Yakar.
Tuzlu suyu atmak için. Şimdi tuzlu su, orada e, idrar bulaşıkları, karetta karetta dışkıları
Sadece idrar. Karetta karetta deyip milleti
deyip e, farklı <laughs>
katı böyle katı.
katı olan cisimler var.
Yüzen.
İyi ya, bu saatte bu kadar kalabalık.
Bunlar bu işi sevmeyen arkadaşlar.
Deniz de sakin ha.
Ha, orada kabin de varmış bak.
Güzel.
Ha, soyunma kabini de var.
Giyinme kabini. O da mı ücretli acaba?
O değil herhalde ya.
Düşünsene. Oraya orayı tuvalet zannedip orada sıçıyormuş bir tanesi.
Aynen. Ne yaptın?
Kızlar bir tur attı geldi.
Birisine birisine.
Vallahi bilirsin. Hı.
Bebeği bana ver.
İstemiyorum sen oynamayın.
Ama suyun içine batmayın. Tabii ki de.
Burada bir yerde Atatürk evi vardı. Nerede o ya?
Şu arka.
Ha, şu arkada. Tamam. Bir bakalım mı denizin? Denize yakından bakalım nasılmış.
Resimle, resimle. Resimle.
Rusumuş. Ne Rusumuş?
O Rus, bu Rus mu?
Şuraya bir oturacak yer yapmamışlar.
Şu sol tarafta oturuyoruz.
Mantıklı. O zaman
Deniz ama çarşaf gibi ha.
Deniz çok güzel ya.
dalgasız. Geçen sizin girdiğiniz
Tam bizlik.
Bu köpekler ne abi ya?
köpekler
Bayağı da kalabalık var. Az önceki biralar bak nereye gitmiş.
durmuş. Burası temizliyor mu?
Bunlar temizliyordur. Şimdi müşteri kalmadı.
Oo, kocaman kürekleri var. Şuna bak.
Neyi?
Bildiğin şeyi var.
Kürek.
Büyük kürek almışlar.
Çocukların kürekleri.
Halbuki bak, çocukların küreği var.
Çocuklar
Burası çocuklar için olan bölge mi?
çocuklara uygun bölge. En uygun.
<laughs> Baksana hep çocuk var.
Sanki çocuğun zoruna gelmiş gibi.
Atma kızım abla ya.
Ya zaten değişeceksin olduğunu.
Bir şey olmaz. Abi benim anlamadığım şey ne biliyor musun? Herkes niye denizin içine girip çömeliyor?
O duruyor.
Bak şunlar da oturmuş gibi. Şu kızlara baksana.
Yok bir yüzün müzün bir şey yapın ya.
Yo.
Yani bir uğraşın yani.
Dalgasız olunca böyle miydi?
Ha baksana. Oturuyorlar ya resmen.
Oturup sohbet etmişler.
Ya bu buranın burada böyle oluyor demek ki.
Buranın ahlakı böyle.
<laughs>
Bak kadın çocuğunu tutmuş. Duruyor.
Nerede?
Şurada.
Ha.
Aslında o işkence çekiyor şu anda, biliyor musun?
Vallahi bence de işkence. Otel Kumsal karşımızda.
Sustum.
Bak şu karşıda şey tribünler.
Sayın seyirciler.
Orada çekirdek, içecek, mısır.
Milleti seyretmek isteyenler orada duruyor. Halbuki
Aslında güzel ha. Buraya gelip sinema izler gibi.
kim ne diyecek?
Evet, burada sarışın bir çocuk varmış. Bu ne yapıyormuş?
Yosunmuş.
Sarışın ama çekik gözlü.
O zaman bu
Evet, topun beni bulması da ilginç bir şey. <laughs>
Sekiyor sekiyor.
Top topu çeker diyeceğim de şimdi kendime hakaret etmiş olacağım. Evet arkadaşlar.
Güzelmiş ya. Gidesim geldi.
Şimdi abi var ya, paleti takacaksın.
Kendini at.
Şu fenerin oraya kadar yüzüp geleceksin.
Aynen.
Çıkar soyun.
Abi ben soyunursam tam soyunurum. Tamam mı?
Pilotla gir işte.
Kilot da değil ha, boxer aslında bir çeşit mayo yani.
Boxer ma mayo gibi görünür yani.
Mayo gibi görünür yani.
Havalı olur. Havalı sıktırmalı falan. <laughs> Siyahsa bir de rahatsız var bir tane burada.
Aramızda rahatsızlar var.
Aynen.
Ti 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 ti.